Merhaba arkadaşlar. Kilitli burgu nedir? Kilitli burgu arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bir mekanizma var. Bu mekanizmanın içinde bir pim var. Pimin şöyle çeviriyoruz normal burguya göre. Şurada arkadaşlar, şu telin girdiği deliğin altına geçiyor bu pim. Buradan sıktığımız zaman teli şuradan sıkıyor bu. Bu ne işimize yarıyor? Ee, asla göbeğinden kaçmıyor. Kilitli burgu dediğiniz zaman kilitleyip kalıyor demek değil. Ve de teli sokuyorsunuz, kilitliyorsunuz ve dibinden kesiyorsunuz. Bu neye yarıyor? Burada bir yaylanma olmuyor. Şurada bir yaylanma olunca, sarınca orada bir yaylanma oluyor arkadaşlar. O sökerken, teli çıkarırken hep problem oluyor. Burada ne yapıyorsunuz? Mesela hızlı tel değiştirmek istiyorsanız, sahnedesiniz, tel koptu. Hemen teli takıyorum. Buradan sıkıştırıyorum. Ucundan kesiyorum. Bitti. Bunun için yarar. Kilitli burgular arkadaşlar sahneler için çok güzel çözümdür. Akort kaçırmayı da engeller. Çünkü burada bir yay gibi bir şey oluşmuyor. Burada bıraktığınız zaman oradaki oynamalar e, bozmuyor akordu. Çok mu gereklidir? Yok. Ama sahne için gereklidir. Sahnede çalıyorsanız, konserlerde çalıyorsanız kilitli burgu almanızda fayda var. E, Sperzel'ın ünlü oldu benim bildiğim ama Gotoh'un da var, Grover'ın da var. Birçok firmanın kilitli burgusu var. Ama Türkiye'de daha çok, belki bana öyle de geldi. Ben ya da sadece Sperzel firmasının ürünleriyle duymuştum. Ee, bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.